Kadim bilgileri bilimin ışığında yoğurarak zamanda yolculuk yaptık. Aslında bizim hikayemiz 1986'da mühendislik firmamızın temellerini atmamızla başladı. İlk günden beri bilimsel bilginin önemi, sıkı çalışmanın gerekliliği ve girişimde sürekliliğin bilinciyle proje, inşaat ve taahhüt alanlarında çalıştık. Maliyeti çok yüksek olduğu için kazık makinelerini, beton pompalarını ve gerekli diğer ataşmanları kendimiz imal etmeye karar verdik. Kazık temel konusunda uzmanlaştık ve 2 tane patent aldık. Zaman içerisinde sağlık problemleriyle karşılaştık. Yaşam tarzımızı, beslenme alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerektiğini anladık. Bu dönüşüm süresinde zeytinyağı mucizesiyle tekrar tanıştık. Sayısız faydasıyla bir iksir niteliğinde olduğunu anladık. Kendi yüksek polifenollü zeytinyağımızı üretmek için bir kez daha kendi söküğünü diken bir terzi misali çalışmaya koyulduk. Zeytinin ne kadar kadim bir ağaç olduğu aşikardır. Akdeniz bölgesinde bulunan Karain Mağarası'nda insan yaşamının aralıksız 500 bin sene öncesine dayanması bunun kanıtı. Çünkü o dönemde beslenme yabani incir, buğday ve zeytinden ibaretti. Araştırmalarımız bir süper güç olan zeytinyağı üzerinde derinleştirdik. Likyalıların kullandığı trapetum adı verilen zeytinyağı makinesinin Antik Roma'da kullanılmış olduğunu gördük. Ne güzel bir tesadüf ki kendi arazimizde trapetum makineleri bulduk. Daha büyük bir şevkle butik zeytinyağı makinelerimizi geliştirmek üzere çalışmalarımıza devam ettik. Kökleri yüz binlerce yıl öncesine dayanan zeytinleri sıkarak günümüze taşıyan zaman makineleri icat ettik diyebilirim. Anadolu'nun kadim halkı Luvi kökenli Likyalılardan çok etkilendik. Güneşin çocukları zeytine ela diyordu. Ela gözlüm, zeytin gözlüm dilimize yerleşmiş sözler. Biz de zeytinyağı makinelerimize Luvi dilinde isimler koyduk.
Makineleri en mükemmel hale getirmek için önce zeytini çok iyi tanımak gerekiyordu. Fakat zeytin toplama ve sıkma sezonunun yılda sadece 2 aya sıkışması bizi yavaşlatıyordu. Çözüm yine zamanda yolculuk yapmaktı. Çok büyük hacimli derin dondurucular satın aldık, kiraladık. Farklı tip zeytinleri dondurduk. Yılda sanki 5 sezon varmış gibi durmaksızın deney yapacak zeytinimiz olmuştu. 5 yılda 25 yılın bilgi ve tecrübesini biriktirdik. Ekipçe geliştik. Büyüdük, uzmanlaştık. Bir yandan erişebileceğimiz bütün literatürleri taradık. Gelişime açık konuları teker teker tespit ettik. Anladık ki her ne kadar soğuk sıkım 20 derecenin altında yapılması öngörülse de 22 dereceden itibaren uçucu yağ ve aroma kokularda kayıplar başlıyordu. Polifenol değeri ve yağ verimini arttırmak için uzun malaksiyon sürelerine ihtiyaç vardı. Ar-Ge konularımızı bu iki noktada derinleştirdik. Kapsamlı deneyler neticesinde istediğimiz sonuçlara ulaştık ve patent işlemlerimizi bitirdik. 20 derecede zeytin hamurunu 60 derecede gibi hissettirip özel bıçaklar sayesinde yüksek verim, yüksek aroma ve yüksek polifenol elde etmeyi başardık. Yenilikçi ve yüksek teknolojiyi basit hale getirdik. Hem de tek tuşla. Bu bizim için çok büyük mutluluk ve gurur kaynağı.